UEFA Şampiyonlar Ligi'nin altıncı haftasında deplasmanda karşılaştığı Monaco'ya bir ila sıfır mağlup olan Galatasaray'da Uruguaylı oyuncu Lucas Torreira, sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray, Monaco'ya deplasmanda bir ila sıfır mağlup oldu. Mağlubiyetin ardından Galatasaray'ın Uruguaylı orta sahası Lucas Torreira sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulundu. Daha fazla mücadele et Torreira paylaşımında sarı kırmızı kalp emojisiyle bugün her zamankinden daha fazla mücadele et ve ayağa kalk notunu paylaştı. Yıldız ismin bu paylaşımı taraftarlar tarafından büyük destek gördü.